Hepinize merhaba ponçiklerim. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Gül. Bugün sizlerle beraber çantamda ne var videosu <laughs> çekiyorum. Arkadaşlar aslında bu videoyu ben ta 4 hafta önce çektim. Ama daha yeni montajlayabiliyorum. Neden diye sorarsanız 2 haftadır hastaydım zaten. Geçen hafta da ödevler, sınavlar derken bayağı şey oldu. Bu hafta yeni fırsat bulabildim. Bu arada videoyu arkadaşlar hızlandırıp ve arkasına şu an ses eklediğim için çok hızlı gidiyor. Bir dakika, bir dakika, hop. Dur arkadaşlar, ben bunu halledeceğim. Bir dakika. Evet, hallettim. Şimdi önce size ilk ajandamla başlıyoruz. Arkadaşlar ajanda bildiğiniz klasik şey yani. Buraya çoğu şeyimi yazıyorum ve çok hoşuma gidiyor. Daha sonra arkadaşlar okuma kitabı. Gerçekten kitap okumaya bayılıyorum. Bu da çantamdan eksilmeyen bir kitap. Daha sonra ise arkadaşlar bunda bir şey daha var. Evet, tabii ki de Hello Kitty'li desenli not defterim. Bu da olmazsa olmaz. Bunu da her zaman koyuyorum. Ve daha sonrasında arkadaşlar o günkü derslerimden herhangi biri. Bugün mesela astronomi varmış. Astronomiyi tabii ki koyuyorum. Daha sonra bir de en sevmediğim, nefret ettiğim bir ders var. Matematik. Aslında yapabilsem <laughs> severim. Ama yapamadığım için. Daha sonra en sevdiklerim. Kesinlikle kalemlerimi çok seviyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bir tane uçlu kalemim var. Aslında biri keçeli kalem. Diğerleri de arkadaşlar. Bunu arkadaşlar burada başlıkları yazıyorum. Bu diğer sarıyla yeşil de işte altını çizmek için kullanıyorum. O diğerleri de zaten normal <laughs> kalemlerim. Bu arada arkadaşlar nasıl bardağım? Ne diyorum ben? Neyse. Gördüğünüz üzere arkadaşlar çantamda bunlar var. Başka da ne var bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar saçlarım nasıl? Değişikliği sevdiğimi bildiğiniz için arkadaşlar habire saçlarımı değiştirmeye çalışıyorum. Bilmiyorum. Ne bileyim öyle yani. Ve arkadaşlar siz nasılsınız? Okul nasıl gidiyor? Her şey nasıl? Hayat nasıl? Umarım mutlusunuzdur. Her şeyi yorumlara yazın çünkü beraber sohbet etmeyi çok özledim. Sizlerle beraber konuşalım. Öyle yani arkadaşlar hepinizi çok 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 seviyorum. İyi ki ama iyi ki tanışmışız arkadaşlar. Ben bunu sürekli söylemek istiyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.